Eski Manisa İl Gençlik Kolları Başkanı Gülşah Durbay, Şehzadeler Belediye Başkan Aday Adaylığını açıkladı. CHP Manisa İl Başkanlığı'nda başvuruyu yapan Gülşah Durbay, yaptığı konuşmada gece gündüz çalışarak Şehzadeler ilçesinin CHP'ye kazandıracaklarını vurguladı.
Gülşah Durbay Başkanımızı anlatmaya gerek yok. Gençlik kollarından başlayan ve süreci buraya kadar gelen ve kendisinin partimize verdiği emekleri saymakla bitmez. Öncelikle ben kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Çıktığı bu yolda başarılar diliyorum. Kendisinin yolu açık olsun, önü açık olsun. Partimiz için bugüne kadar her hizmette bulunmuş, hiçbir hizmetten kaçmamış olan bir kardeşimizdir. Biz de bu çıktığı kutlu yolda kendisine paydaş olmaktan çok mutlu oluruz, memnun oluruz.
Çıktığımız bu umutlu ve heyecan dolu yolculukta bizleri yalnız bırakmadığınız için öncelikle hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Manisa'mızın kalbinde, sembol ilçemizde yıllardır süren kötü, iş bilmez ve rantçı belediye yönetimine karşı Şehzadeler ilçemizi Cumhuriyet Halk Partisi'nin uzmanı olduğu sosyal belediyecilikle tanıştırmak için bir yola çıkıyoruz. El birliğiyle AKP'den bir belediye daha alıp halkçı politikalarımızı uygulayacağımız yeni bir hikaye yazmak için yola çıkıyoruz. Sizlerin desteğiyle pamuk ipliğine bağlı olan AKP Şehzadeler ilişkisini tarihe gömmek için kolları sıvıyoruz. Günümüz siyasetini etkisi altına alan değişim parolasından Şehzadeler ilçemizin de kendisine düşen payı alacağına eminiz. Manisa'mızda diğer ilçelerimizle birlikte hep beraber tarih yazacağız. Aday adaylığı sürecinden inşallah belediye başkanlığına uzanacak olan bu yolculukta fikirleriniz, enerjinize, çalışmanıza ihtiyacımız var. Bugünden itibaren gecemiz, gündüzümüz Şehzadeler ilçemizi Cumhuriyet Halk Partisi'ne, partimize kazandırmak olacaktır. Sizlere hepinizin huzurunda söz veriyorum. Şehzadeler ilçesini, Şehzadeler Belediyesi'ni Cumhuriyet Halk Partisi'ne mutlaka ve mutlaka sizlerle birlikte kazandıracağız. Ama kazanmak bize yetmeyecek. İyi hizmet ve sosyal belediyecilik anlayışıyla her dönem oyumuzun artacağı Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kalesi haline getireceğiz Şehzadeler ilçemizi. Bir cumhuriyet kadını olarak bu inanç, kararlılık ve azimle çıktığımız bu yolda hepimize, hepimize kolaylıklar diliyor. Destekleriniz için teşekkür ediyorum.
Şuradan çek.